Merhaba arkadaşlar. Ne haber? Merhaba arkadaşlar. Benim yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Survivor iki bin yirmi bitti. Evet ama Survivor iki bin yirmide bildiğiniz gibi Burak Yurdagör diye bir yarışmacı vardı. Ve inanamayacaksınız, bu abi benim yan komşum. O beni çok sever. Ben onu çok severim. Ve Burak abiyle bomba bir röportaj videomuz gelecek. Şimdi konumuza dönelim. İşte benim Burak abiden sonra en sevdiğim ikinci yarışmacı Yasin Obuz'du. Ve bu Burak abi benim Yasin Obuz'un ne kadar çok sevdiğimi bir biliyormuş. Burak abi bana bir, bir sürpriz yapmış. Ve karşınızda Burak abinin bana sürprizi bu.
Can nasılsın? Kendine iyi bak, seni seviyorum. Boom.